Merhabalar. Ee, bazı Sason'da yaşayan vatandaşlar, e, vatandaşlara sorduğunuzda derler ki Sason'da göl yok. Halbuki Sason'da yapay bir göl var. E, çevrede, çevrede yaşayan vatandaşlara sorduğumuzda bu e, göl e, bin dokuz yüz doksan iki yılında e, bir e, önü kapatılmış yol şeklinde ve kar suyuyla yağmur suyu yağdığı zaman e, su birikintisi oluşuyor. Zaten coğrafyadaki derslere baktığımız zaman da derin çukurların e, su ve kar sularıyla, yağmur suyuyla, kar suyuyla e, birikmesi sonucunda göl oluşur. Bu gölün büyüklüğü e, on beş dönüm alanda e, inşa edilmiş. E, derinliği ise on ile on beş metre arasında değişiyor. E, peki bu vatandaşlarımız, hey, biz şu anda Heybeli Gölbaşı, e, Heybeli Köyü'nde Gölbaşı Medrası'ndayız. Burası Sason'a bağlı. Sason'da biliyorsunuz Batman'ın bir ilçesidir. Gölü inşa edenler yaz mevsiminde e, dinamolarla, su motoruyla e, suyu götürüp şey yapıyorlar. Sebze e, tarlalarına ya da üzüm bahçelerini e, sulayabiliyorlar. Bu sene e, özellikle Nisan ayında bol bol yağ, yağışın gelmesiyle birlikte göl tam ağzına kadar dolmuş. E, şu anda hatta diğer tarafa baktığımız zaman e, biraz da diğer tarafa sızıntı oluyor. Birazdan oraya da bakacağız. E, burada vatandaşta yaşayan e, amcaları daha önce zaten tanıyordum. Soyadları Yemenici, işte Yunus Yemenici, Ahmet Yemenici, Hasan Yemenici ve Hacı Mehmet Yemenici şeklinde. E, önceleri ben burada e, ücretli öğretmenlik yapıyordum. E, ta beş on yıl önce ücretli öğretmenlik yapıyordum. E, her sene genelde bayramlarda ben buraya bir tur atarım. Gelip e, buradaki e, öğrencilerimin e, ailelerini, hem öğrencilerimi hem öğrencinin ailelerini ziyaret ederim. Herkese iyi günler.